Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Ben iyiyim çok şükür. Hazırlık yaptım, komşum geliyor. Ne yapıyorum? Oradan konuşamadım. Bak kendimi sıka sıka geliyorum.
Sakin.
Vlogun başında da anlaşılıyordur yani. Ne yapıyorsun?
Sakinleşiyorum ha.
Niye dalga geçiyorsun? Ev güzel kokmuyor mu?
Valla.
Niye dalga geçiyorsun?
Çok güzel oldu. Tamam, sakinleş. Bak lavanta.
Bak <laughs> Allah. Ya mini mi miydi? Öyle bir şey vardı ya. Birinden çekerken biri de aynı onun gibi oldu ya. Bak işte şunların yaptığına.
Lavanta kokusu. Ama şimdi az önce karşıma çıktı. Lavanta kokusu sakinleştiriyormuş.
He.
Ahmet Aslan sabahtan beri sinir katsayılarını tavan yaptırdı.
Ay Ahmet Aslan sabahtan beri 7777 kere beni sinir etti.
Belki dedim bu şey olur.
Şu fırını bir kapatayım. Ha.
Etki eder biraz, sakinleştirir.
Ay böyle kalbim falan sıkışıyor. Sinir hastası. O ses neydi?
Sabahtan beri Ahmet Aslan
<laughs>
sabahtan işte lavanta kokusuna.
Sabah Musa işten çıktı geldi.
Papatya çayımız var değil mi?
Var.
Ondan sonra bir
Şey ben loğusayken almıştın ya, o zaman da böyle şartellerim.
vallahi bak sade kahve içtim. Biraz belki sakinleşti. Şimdi lavanta kokusunu duydum biraz.
Perde düşüyordu ya. Ben size öyle söyleyeyim. Hani erkek çocuk düz duvara tırmanır muhabbeti var ya.
Ama erkek çocuk hareketli olur ama
<laughs> Perde düşüyordu. Perdeye asılmış, ayaklarından kendini asmış. Bir de böyle akrobasi hareketi yapıyor gibi.
yani papatya çayına, lavanta kokusuna düştük yani. Düştük derken çizdi savaşta.
Gözünün altına ne oldu? Ciddi misin?
Ha, vallahi billahi.
Aa, kedi cırmalamış gibi.
Aa, burası cırmaladı. Zaten koptu her şey.
Dün baba işteydi, benimleydi. Çok sakindi. Ben hep söylüyorum, Ahmet Aslan tekken çok akıllı, çok sakin, çok uysal bir çocuk.
Bu burada dursun değil mi?
Ama baba gelince, evet ya sarımsak kokmasın diye. Baba gelince var ya iş çığırından çıkıyor.
İşte bak kahve, çay,
Bugün de Musa'nın dışarıda işleri var. O onları halledecek.
kokular.
Ben de komşumu çağırdım dedim gel oturalım. Hem de çocuklar birlikte oynarlar, iyi olur diye.
Şu beyaz kabak var ya.
Ben bunu buzluktan çıkarttım arkadaşlar.
En sevdiğim şey.
Böyle yapıp buzluğa atıyorum. Çok iyi oluyor anında bir misafir geleceği zaman.
Komşunun kabağı çiçek açmış.
Heh. Onu yapacağım sana.
Yemin ederim bir canım istedi.
Benim canım da biber dolması istiyor.
Kabak çiçeği çok dolmaz, çok güzel oluyor.
Yeşil biber. Yapacağım onu.
Bilen bilir.
Yarın yaparım ya da bir güne. Bakalım.
Hadi bakalım.
Yapacağım. Ben hazırlıkları yaptım. Şimdi komşumu bekliyorum. Aslında Aslan'ı uyutsam mı onlar gelmeden, yoksa onlar geldikten şöyle 20 dakika 25 dakika sonra mı uyutsam? Çünkü öğle uykusu yapmazsa bizim için akşam daha zor oluyor.
Şey olur ya.
Dayanamıyor uykuya, çok erken kalkıyor.
Ortalığı karıştıran böyle bir ortama.
<laughs>
Ondan sonra bir millet sinir eder, çekilir bir köşesine.
Çekilir.
Aa bak.
Evet öyle yapıyor.
Çekildi bir köşeye. Sakin sakin oyun oynuyor.
Dün ustalar geldi. Yine cam balkonun birkaç işi kalmıştı. Onun için geldiler. Ne yaptın Aslan, akıllandın mı, sakinlendin mi diyor adam bile yani. O adamlar o geldiğinde yıldılar böyle Ahmet Aslan'dan.
Araya sana demişler sen bir de içeri git hadi demişler.
He sen içeri git dedi adam.
Adam bıkmış orada konuşmasından.
Sen bir içeri git artık da hadi oyuncaklarınla oyna dedi. Neyse şimdi gelir komşum. Şans ya, bulaşık makinesini çalıştırdım. Onu da uzun programa attım. Yanlışlıkla bir anda bastım.
Kurutmada.
Kurutmada şu anda bitseydi aslında iyi olurdu. Ortalıkta hiçbir şey kalmaz.
İçeri gitmek istemiyorum.
Ha?
İçeri gitmek istemiyorum.
Burada lavanta kokusu tek. Ama gerçekten tütsü çok işe yaradı ya. Biz daha doğrusu kokuya çok takıntılı insanlarız Musa ile birlikte. Çok severim ben temiz temiz ev kokusunu. Normalde böyle bu ağır kokar falan diye düşünüyordum. Bunu Musa aldı. Ama çubukları ben aldım. Biri lavanta, biri çilek kokulu. Gerçekten ikisi de çok güzel. Şu anda lavantayı yaktım. Ev mis gibi kokuyor. Resmen kurtlular. Resmen. Bir sene önce anlaşamıyorlardı. Öyle oturamıyorduk. Şimdi de bıdır bıdır oradan oraya, oradan oraya şunu yiyeceğiz, bunu yiyeceğiz. Asla yerlerinde durmuyorlar.
Duruyorum.
Ne kadar güzel bir şey yapıyorsun.
Çok büyük.
Esra da çok beğendi. Ona da alacağız bu oyuncaklardan.
Almayalım.
Büyükten mi alalım, küçükten mi?
Büyük.
Büyük alalım değil mi?
Benimki büyük ya.
Seninki de büyük, evet. Çok güzel ama. Gerçekten Elif'e de söylüyorum. Bugüne kadar boş oyuncak almışsın. <laughs> Elif de oynadı. <laughs> Vallahi Elif de oynadı. <laughs> Ahmet Aslan uyuyordu. Bir ara baktım Elif de kendi kendine küçük küçük bir şeyler yapıyor. Ahmet Aslan çok beğendiler oyuncaklarını.
Ben alırsam Esra'dan daha mutlu olurum.
Vallahi.
Vallahi.
Güzel kafa dağıttırıyor şu magnetik bloklar. Çok güzel oldu ikinizin evi de. Aferin size.
Ben onun aynısını yapıyorum. Aynı.
Hadi yapın bakalım. Bak böyle bak bak. Bak.
Dur. Turunasından aynı.
Fıstık kırıyoruz. <laughs> Ailece oturduk. Çok güzel etkinlik çocukla. Baktık Ahmet Aslan'ın duracağı yok. Bir heyecan, bir böyle hareket, nefes alamıyor. Burnu da tıkalı. Biraz rahatsızdı 2 gündür.
Güneş başına geçti.
<laughs> Aynen öyle oldu. Biz pazar günü havuzdaydık. 9'da girdi. 6'da falan çıkarttık.
Hey.
Yesene. Ay niye içine attın? Neyse zaten biz yiyeceğiz, yapacak bir şey yok. Öyle şimdi de şu Osmaniye fıstığı var ya, bu taze fıstık çıktı.
Ama taze mıstık.
Nereye gidiyorsun annem?
Su taşıdan.
Kaju değil bu. Kaju değil, sakın ağzına atma.
Kaju değil oğlum, yer fıstığı.
Bak böyle içini yer misin?
Dur.
Bunu kaynatacağız şimdi birazdan, tamam mı?
Biz şimdi bu Osmaniye fıstığını kaynatacağız arkadaşlar. Musacığım çok seviyor. Biraz tuz ekleyeceğiz. Benim pek aram yok da ne kavrulmuşuyla.
Ama
Aa yapma ama lütfen aslan.
Taze yeni çıktı artık.
Ne de tazesiyle.
kaynatacağız.
Ama bu bence çok sana. Ben bunun haşladığımız bir kısmını buzluğa atayım.
Yo, hepsini bitiririm istesem. <laughs> Çok güzel çünkü.
Rahatsız etmez mi? Rahatsız etmez mi aslan? Kırmadan atıyor musun?
Oğlum böyle çıt edecek atacağız.
Bu arada misafirlerim gitti.
Çıt atacağız.
Odayı toparladık biraz. Mutfağı toparladım.
Yapma aslan.
Makineyi falan boşalttım.
Wow.
Musacığıma da misafir menüsü hazırladım. Gün menüsü yedin ha. Şanslısın. Herkes bulamaz o tabağı.
Allah.
Güzeldi, elinize sağlık.
Allah ben de küçükten alacağım ya.
Afiyet olsun.
Bu ne?
Hadi güzelce kıralım.
Bu ne anne?
Aslan'da bugün ayrı bir heyecan var.
Böyle yapacağım bak.
<laughs>
Çıt edeceğim, atacağım.
Çıpa. Allah.
Vallahi ayrı bir heyecan yok mu?
Vallahi hiç. Ben yetişemiyorum. Enerjisine.
Bugün ben de yetişemiyorum.
Çiğ anne.
Bir de Esila'yla koştururken halıya ne döktünüz halıya?
Kahve.
Ne?
Kahve.
Evet, ne oldu sonra? Halıyı topladık.
Evet.
Göndereceğiz şimdi.
Anne tık etsene.
Bak şöyle.
Dur bakalım birazdan şey yapabileceğiz mi?
Çıt. Evet.
Anne.
Ayakkabılı.
Anne.
Dur.
Ne oluyor?
Nerede?
Planladığımız işlerimiz var. Aslında Musa'yla yapmak istediğim işler var evde.
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Aç o zaman içini. Aha böyle. Ay benim de gücüm yetmedi. Hah. Aç içindekini ye.
Bunu kıracak alet yapmışlar.
Bence gerekli de bu.
Instagram'a denk geldi böyle şu şekilde. Naylon bir şey. Tutuyorsun şöyle elinden maşa gibi çıt ediyor. Yani kırıyorsun, açıyorsun onları. Bizi böyle çıt ediyor, açıyor. Yani şöyle tutuyorsun, açıyorsun.
Mantıklı.
Tavuklarını attım. İyi mi şimdi?
Böyle işte evde yapmak istediğim işler var. Musa'yla birlikte ağır kaldırılacak, oradan oraya çekilecek, yerleştirilecek.
İyi mi?
Vestiyerde daha doğrusu bir yer değişikliği yapmayı düşünüyoruz. Kamp malzemelerini falan da yerleştirmek istiyoruz oraya.
Kalan.
Ama
Bizim kamp malzemesinin yarısı da aşağıda.
bu küçük aslancıkla nasıl yapacağız bilmiyorum. Nerede?
Elektrik odasında.
Ne var orada?
<laughs> İki sandalye bir masa.
Bir şey olmaz.
Kaba.
En son Ahmet Aslan'la piknik yapmıştık aşağıda arabanın önünde.
Aa, doğru. Arabanın arkasındaydı değil mi? Bir şey olmaz ya, ne olacak? Unutmayalım da.
Yok, alalım onları ama oradan.
Şu kötü çıktı.
Anne, çekirdeklerini.
Annem. Annem o kötü çıktı. Kötü kötü. Of.
Bunu böyle mi buzluğa atıyoruz? Haşlayınca mı?
Bu çok oldu bak.
Yok yani haşlayınca mı buzluğa atıyorduk kışlık için değil mi?
Haşlayınca. Haşlayınca.
Anne çık.
Haşlıyoruz.
Böyle atsak kurur mu içi?
Şey olur böyle. Yumuş yumuş olur.
Yumuş.
Aa, dişimi kırayım mı?
Dişini kıracaksın.
Ya sabır ya selamet.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Kızılcık şerbetindeki pembe anladı. <laughs> O da ne diyordu?
Ne diyordu?
Estağfurullah.
<laughs>
Ya sabır, ya sabır.
Allah'ım akıl fikir ver. Bir ara onu öğrendiydi ya.
Allah'ım sabır ver.
Allah'ım sabır ver.
Ben kimden öğrendin deyince de annemden diyor. Ben bazen böyle sinirlenip Allah'ım sen sabır ver diyorum. <laughs>
Sensin böyle Allah'ım babama yardım et, bana ver.
Babama yardım. Allah babana ne versin?
Acı buldum.
Abur cubur versin. <laughs> Sana ne versin?
Bu çok oldu buna ya.
Olsun olsun.
Like you.
Haşlanan mı olsun o?
Tamam, büyük şey tencereye alırız.
Oh.
Oo!
Allah.
Ama kaldırma oğlum.
Çok şey masraflı çıktı bu Musacıktan.
Evet, şimdi gelelim fıstığı haşlamaya.
Dur ya, dur dur dur. Ben bunu haşlayayım da geleyim arkadaşlar.
Aslan Bey. Sen de yiyecek misin oğlum?
Yoksa mutfağım elden gidecek. İn aşağıya.
Buna yemeyeyim hocam.
İşte bura var ya, berbat berbat. <laughs> Yani istiflenmiş tuvalet kağıtları, genel temizleyiciler, ıslak mendiller, bir yıldır alınıp giyilmeyen ayakkabılar.
Halı.
<laughs> Halı gidecek, halı gidecek. Aradım ama yarın sabah alabileceklermiş.
Yok ayağım. Ayağımıza takılır mı diye şuraya mı koysam?
Şuraya koy.
Odaya mı geçeyim?
He, şuraya koy odaya.
Ya oradayken bunu geçersen.
Biz şimdi bu ayakkabılık tarafını düzenleyeceğiz vestiyerimizin arkadaşlar. Çünkü şöyle bir durum oldu. Biz genelde buradan ayakkabı alırken böyle dışarı çıkarken hıp hızlı alıp çıkıyoruz. Sebebini de hemen açıklıyorum. Hiç giyilmemesi gereken ayakkabıyı, terliği Aslan buradan alıyor ve giderken bir kavga bir kıyamet. Biz ona onu giydirmek zorunda kalıyoruz. En basitini anlatayım. Geçen kışlık bir ayakkabısı var ama öyle böyle bir kışlık değil, simsiyah. <laughs> Şortun altına giydi. Tek kelime edemedim. Hani apartmana çıkmışız çünkü. İkna etmeye çalışıyorum. Yok, inat ediyor. Ya da her yere terlikle gitmek istiyor. O yüzden biz buradan bir şey alacak zaman hemen şöyle alıp hop açıp kapatıp atıp gidiyoruz. Ve bura aşırı dağıldı. Biraz da dağılmasının sebebini anlatıyorum. Şu alta Musacığım yeni bir mangal almış. Normal mangalı iptal ettik. Ne mangal deniyor ona?
Piknik mangalı.
Ya hayır ya. Normal bizim mangallardan değil.
Kamp mangalı, kamp.
Böyle katlanan bir mangal.
Ya şey piknik için de kamp mangalı işte, piknik mangalı.
Küçücük oluyor. Gösteririm. Bakın.
O şey fıstık. Fıstık kaynıyor. Taşar mı?
Yok taşmaz. Çadır burada. Takım çantası burada. Piknikte oynanan oyuncaklar burada. Hani nereye ne koyacağımı bilemediğim için böyle tıkış tepiş oldu buralar. Yeni alınan giyilmeyen ayakkabılar burada. Ama bugün onları dışarı koyacağım ki giyilsin. Koca yürekli Musa her yere yetişiyor. Işık da çok kötü geldi. <laughs> Vallahi her yere yetişiyorum.
Bunu açarsak. Ben sana demiştim. <laughs> Bak kaynıyor, taşar bu.
Yarım etsene onun ağzını.
Yok bir şey olmaz dedim.
Tamam. <laughs> Tamam.
Kokusunu alıyor musun?
Size şurayı da göstereyim. Hiç sevmiyorum.
Yavaş kokuyu alıyor musun?
<laughs> İnan ki hiç sevmiyorum. <laughs>
Vallahi çok güzel.
Arkadaşlar bakın bu halde bir dağınıklık. Normalde ben burayı asla böyle yapmazdım. Şunu Musa işte kullanıyor çoğu zaman. O yüzden böyle darma duman oldu. Bu yağmur botlarım normalde şuradaydı böyle pardon çizmelerim. Hepsi arka arkaya diziliydi. O kadar güzel bir düzenim vardı ki benim burada. Ben bu hallere gelecek <laughs> insan mıydım? Dedim ki Musa'ya burayı birlikte yapacağız. Çünkü merdivene çıkmamız lazım.
Olmaz. Mesela şu. Ne işi var burada ya? Ne işi var arkadaşım?
Kamptan geldi o.
Ya işte Musa da bulduğunu buraya tıkıştırıyor. Bulduğunu buraya tıkıştırıyor. Neyse şimdi ben burayı var ya mükemmel yaparım. Kitap gibi yaparım. Biraz daha fıstık yersen kapının önüne atacağım sizi. Gerçekten bak sabrım kalmadı.
Kaynıyor, çok güzel olmuş.
<laughs> Çıtır çıtır arkamda sinirlerim bozuldu ya. Bak şu gözüme çarptı. Biraz önce bunu alıp geldim marketten. Bakın burada ne işi var?
Bunu gez.
<laughs> Bak bu ne geziyor? Ben sana gittim. Geçen gün şöyle bir bakın kutu aldım. Düzenlemek için.
Aslında şunları da koyabiliriz bak. Şu yağ. Biri ne bu?
İnan ki zahmet etme.
Bu yapıştırıcının spreyi.
Üzülürüm.
Bu da şey zincir yağı.
<laughs> Vallahi üzülürüm. Zahmet etme. Şunu aldım ki her şeyi buna koysun. Ortada hiçbir şey gezmesin diye.
Tamam, şimdi burayı dört dörtlük yapacağız.
Bu konuda çok düzensizsin. Normalde çok düzenli bir adamsın. Ama bu konularda biraz...
Ya olmuyor.
Bakın şunu almış. Geçen mangal beni boydan boya çizdi. Arabayı yerleştirirken. Bence
Bak o kamp için çok güzel olmaz mı?
bir sonraki kampta tantana etmeyeyim diye bir baktım elinde. <laughs>
Şeye götürmeye de gerek kalmadı bak, ızgara. Izgarası da içinde.
Aynen. Zaten ızgara yıkamak var ya, bence dünyanın en zor işi.
Ayaklar Tamam işte. Çok iyi oldu.
Hadi başlayalım.
Burayı dört dörtlük yapacağız. Bundan sonra düzenli kullanacağız.
Ya şunları oradan çıkartıp aslında kamp malzemelerini oraya yerleştirelim diyorum.
Ya o da benim suçum. 5 ve 6 paket mi ne sipariş verdim.
Benim evde 3.
Sen bir paket demiştin, hatırlıyor musun?
Dünya Savaşı falan çıksa tuvalet kağıdında en son benim haberim olur.
Ama sen bir paket dedin. Bir baktın ki çok ucuz.
Evet, ben bir link attım Musa'ya.
5 paket mi 6 paket mi ne yapmıştım? 3 mü 4 mü kaldı herhalde.
Şaka gibi.
Ama böyle şeyler
3 tane de ikilerde var. Daha hiç açılmamış.
o zaman birini mi kullandık daha?
Yani. <laughs> Neyse.
Böyle şeylere kilerin olacak. Büyük. Bir oda dolusu böyle küçük.
İkiler de şey çadır. Ondan sonra çadırın altına alınan muşamba mıdır nedir?
Hayır hayır, öyle kiler değil. Çocuk odası gibi olacak kiler büyük.
Onunla dolu. Ha büyük. Maalesef.
Bundan 10 tane sipariş verelim mesela.
Ya da oturma odasını iptal edelim.
Hadi başlayalım.
Şaka maka buraya şey sığar mı? Piknik arabası.
Şuraya sığar işte.
İşte oraya koyalım mı?
Piknik arabası. Oh.
Aslan.
Ay aslan.
<laughs> Şaka gibi ayağıma nasıl takıldın?
Oğlum sen. Canım oğlum.
Allah da
Hadi ben başlayayım. Benim evin erkekleri yavaş yavaş gidiyor.
Bak burayı sen biliyor musun burayı? Buradan haberin var mı senin?
Yok.
Yok diyor. <laughs>
Benim şeyim vallahi.
Bak ha. Hiç olmaz bir şey bulacaksın. <laughs> Aslan bir dakika.
Ben de size yardım edemiyorum.
Edemezsin ki oğlum şimdi.
Yok, teşekkür ederiz. Hiç gerek yok. <laughs>
Aslan. Aslan oğlum.
Ya ben size yardım.
Tamam da kafana düşecek, kafana düşecek.
Ama anneciğim senin buraya basmaman lazım şu anda. Basma, buraya ayakkabıları koyuyoruz ya.
Ama ben bunları.
Diyorum azıcık büyü. Bu işleri sana yaptırayım. Şimdi topuklu ayakkabılarımın hepsini ver.
Senin topuklu ayakkabıların. Mesela bunlar.
Bu evde başkasının <laughs> topuklu ayakkabısı var.
Hayır. Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Ben
Allah.
Senin topuklu ayakkabıların.
senin ayakkabıların diyecektim. Senin topuklu ayakkabıların.
Babam. Allah. Anne. Anne.
Efendim.
Aa, sen ne yaptın?
Ver tamam oğlum ver Allah'ım.
Oğlum anneni düşürme bak oradan, dikkat et.
Yemin ederim Aslan biraz daha büyüsün. Tüm ev işini ona yaptıracağım.
Evet onları, evet onu götür, tamam onu götür, götür.
Bu ben. Annem. Al.
Annem.
Al.
Annem diyor, o da al, tamam ben sana vereyim, sen de anneye ver.
Annem biliyor ki kızacağım.
Al. Al. Anne. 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 Ver.
Sakin ol tamam ama öyle sakin ol, bağırma.
Yıkanacak ayakkabıların bir kısmını ayırdım.
Anne. Al.
Bağırmana gerek yok.
Allah.
Bunlarda herhangi bir sıkıntı yok zaten.
Al ya.
Kullanmayacakların varsa
Aykut'un düğününden sonra.
Baba.
Ay çok çene var.
hiç oraya koyma.
Baba al. Al.
Aykut'un düğününden sonra hiç topuklu giymedim.
Al. Al baba al.
Dediğimi duydun mu?
Duydum hayatım.
Baba baba baba.
Kullanmadığın varsa koyma hiç oraya, kullanmayacağım.
Allah aşkına şunu bir durdur.
Anne.
Oğlum tamam sakin ol biraz. Sakin ol. Anne işi bitti mi alacak senden, öyle bekle orada.
Anne.
Bekle.
Ah, onu kullanmayacağım.
Tamam. Mesela bunu hiç yerine koyma.
Evet evet o kötü olmuş şimdi.
Tamam.
Bak onu giyiyorum.
Şu.
O Ahmet Aslan'ın evet, doğum gününde.
Şunlar.
Ver ver. O pembeleri de verme.
Ver ver.
Pembeleri vermeyecekmişiz. Bekle oğlum.
Şimdi bu üst kısmı boşalttık arkadaşlar. Orayı deneyeceğiz.
Ağzına sal.
Olmazsa yine tuvalet kağıtları, ıslak mendiller, temizleyiciler oraya koyulacak. Şu kısma da şöyle göstereyim. Tüm topuklu ayakkabılarımı koydum. Bu alta da birkaç tanesi kaldı. Onları da yerleştirdim. Şimdi sırayla önce bir normal siliyorum. Sonra da köpüklü bezle silip yerleştirmeye başlayacağım.
Al. Masum.
Silinmesi gereken ayakkabılar var makineye atılmayan. Hiç susmuyor.
Tamam sus bir.
<laughs>
Bak şu ayakkabıyı görüyor musun sen küçüklük ayakkabını?
Bu rampaları sildim.
Bebeklik ayakkabını bak.
Bir dedim ki rampaları koymasam mı? Bir de şöyle de koyabiliyorum aslında.
Bakacağım. Bak.
Şu şekilde. Böyle koysam nasıl olur sence?
Evet.
Ama.
Bayağı yerimiz şey olur.
Tabii. Bak.
Aa,
Aa, ne o?
benim küçükler.
Bunu nerede giymiştin hatırlıyor musun?
Nerede?
Hatırlamıyor musun?
Düğünde giymiştim.
Hayır, nişanda.
Yine.
He?
Aykut'un nişanında giymişti.
Nişanda evet evet evet.
Hatta kaymasın diye Elif kendi şu silikonları yapıştırmıştı.
Bak.
Kayıyordu Ahmet Aslan, düşüyordu.
Çok güzel ama.
Bak şöyle.
Çarıkları. O yüzden saklıyoruz hatıra.
Bekle, bekle size göstereyim.
O sana olmaz şu anda.
Niye olmaz? Olur ya.
Aslında bunu kalıba versek deri ya.
Olmaz olmaz.
Hmm.
Bu benim deneyeceğim.
Şöyle yapmayı düşünüyorum.
Dene abi.
Bakın böyle ikili. Buralarda yavaş yavaş yerleştireceğim şimdi.
Ama başladığıma pişman oldum.
Nasıl diyeceğim?
<laughs> Evdeki hesap çarşıya uymadı.
Ne diyeceğim?
<laughs> Neyse bu bahaneyle benim ayakkabılık <laughs> temizlendi.
Allah bütün malzeme koymak için
Bir yer bulamadık. Bizim evde dolap eksiği var arkadaşlar aslında. Sorun bu yani, değil mi?
ne eksik biliyor musun?
<laughs>
Karavan. Bunların hepsi için.
Onu da alırsak ben artık huniyi takar.
Hayır, bunların hepsi içinde olurdu.
Of tamam, bir de onun düzeni, bir de onun işi.
Çekerdik sistemden şurada. Karavan. Her şeyden yerli yerince ya bu karavanda.
Burada da yerli yerinceydi. Benim hiç ayakkabılığımı sen doğruyu söyle bak. Hiç bu kadar dağınık gördün mü? Doğruyu söyle.
Vallahi berbat olmuş inan ki.
Çünkü diyorum ya, yani mesela biraz önce şu mavi ayakkabıyı gördü. Dışarı çıkartmaya çalışıyor hemen bir aceleyle yani. Yarın kim bilir bakkala giderken mi, markete giderken mi onu giyecek.
Ya buraya geliyor. İçeride oturuyor bak. Bunu giyeyim atıyor. Onu giyeyim atıyor. Onu alıyor. Yönü veriyor.
Onu geçtim yani, hiç giyilmeyecek şeyleri giymeye çalışıyor.
İnancı olsa benim yani günde bir iki ayakkabım var. Bir iki terliğim var dışarıda. Geri kalanı burada.
Zaten Musa'ya yazın terlik harici bir şey giydiremezsiniz.
Bunlar da açtırmak için bunlar ya.
<laughs> Bildiğim tüm duaları okuyorum arkadaşlar. Çok şükür bitirdik. Gayet de şöyle bakın düzenli ve güzel oldu. En üst şu kısma tüm kamp malzemelerini koyduk. Sadece aşağıdan bizim sandalyelerimiz, masamız gelecek. Aslan'ın sandalyesini oraya koydum. Hatta turuncu bir şekilde parlıyor orada. Mangalımız orada. Bu hurcun içerisinde de çadır. Çadırın altına serdiğimiz ne deniyor ona? Örtü mü?
Şey.
Muşamba mı?
Gene bir çadır ama düz bir muşamba tarzı bir çadır.
Düz çadır. Aynen, büyük bir çadır.
Çadırımız kirlenmesin diye bir de tuvaletlerimiz olsun diye.
Kendi çadırımız, yatağımız ve diğer malzemeler var. İşte pompadır, şudur budur, ıvır zıvırları koyduk. Böyle de güzel hurçla koyduk ki hurçla alıp kaldıralım diye. Aslında bizim burayı düzenleme ve boşaltma amacımızdan biri bizim bu piknikte kullandığımız araba var ya, büyük bir araba. Biz ona evde bir türlü bir yer bulamadık. Onu ve Musa yeni bir masa almıştı.
Dur oğlum, dur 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 dur.
O masayı koymaktı ama maalesef koyamadık. Olmuyor, sığmıyor yani. O arabanın tekerlekleri hiçbir yere sığmıyor. Bakalım ona da bir yer ayarlayacağız. Aslında annemgilin oraya götürsem mi diye düşündüm ama oraya götürmenin de çok bir mantığı yok. Çünkü yine biz evde olduğunda git oradan al gel geri götür. Bayağı iş olacak. Neyse bitirdim ya. Elbette ona da bir alan bulurum. Aslan ayakkabılarını da şuraya koydum. Bayağı da ayakkabısı <laughs> birikmiş.
Tamam, bitti artık. Ben de bittim arkadaşlar. Bakın ben buradayım ama bittim. Betim benzimsi oldu. Bu arada buradaki halı da gerçekten çok kirlendi. Şimdi süpürüp sileceğim. Hemen yerleri hızlıca. Daha sonra bu halıyı da rulo yapacağım. Bu da gidecek yıkanmaya. Günaydınlar. Sabahın 9'unda parka geldik arkadaşlar. Yürüyüş yoluna geldik. Zaten evimize de yakın bir mesafede aslında. Kahvaltılıklarımızı aldık. Daha doğrusu Musacığım simit almış.
Merhaba.
İşten çıktı o bugün sabah. Simit almış. Simit tost yaptık. Salatalık domates doğradım. Hemen bir çay koydum termosumuza. Dünden beri benim başımın etini yedi bu şahıs. Ben parka gideceğim. Ben parka gideceğim. Akşam da babasından söz aldı.
Merhaba.
Aynen sözümüz vardı.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Dur buradan gözümü açamıyorum. Hemen şöyle oturayım.
Merhaba.
Akşam da babasından söz aldı. Gideceğiz de mi, gideceğiz de mi? Sabah kalk. Basma onunla, basma. İçinde bir şey var mı bilmiyorum ama.
Merhaba.
<laughs> Gideceğiz de mi, gideceğiz de mi? Sabah da 7'de uyandı. Öyle bir kahvaltı yaptı ki normalde bizim kahvaltı tamam güzel yapar, Allah var hakkını yiyemem ama o kadar hızlı. Kalkmış bana diyor ki hadi hemen kahvaltımı hazırla. 7 çeyrekte bizim kahvaltı filan işi bitmişti.
Parka gelmiyorsun.
Saatimiz şu anda 8:58 ve biz parktayız. Bizim haricimizde sadece parkı temizleyen görevliler <laughs> var. Başka hiç kimse yok. Terliklerini giy hadi. Musacığım yumurtasını soyuyor burada. Öyle çayımızı aldık, biraz oynasın. Geldik bir de diyor ki kimse yok. Kim olacak bu saatte ya? Bir de sıcak yani gerçekten.
Olsun.
Sıcakta insanlar dışarıda çıkmak istemiyorlar. Hele de parka.
Senin gibi çocuklar uyuyor oğlum. Bu saat.
Evet, 9'a 10'a kadar uyuyor çocuklar. Uyuyor uyuyor. Giyemiyor musun? Ben düzleyeyim. Neyse terliğini giydireyim. Biz de bir kahvaltımızı yapalım. Piknik setini koymadım. Bakın. Şunları koydum. Ahmet Aslan'ın doğum gününden kalan Batman'li tabaklar. Bunlar tamam mı?
Şu simit istersen.
Bu yumurta niye böyle oldu?
Ya az pişirdim onu.
Ha.
Çayları koyayım mı? Şu tostu açayım.
Tamam.
Çok güzel tost yaptım bak bugün.
Böyle çok aceleyle olan bir şey oldu. Bardaklarımızı gördünüz mü? Çünkü biz artık kampçıyız. Oo, ellerine sağlık. Sos mu koydun içine?
Hı hı. Şu Ahmet Aslan'ın simidi yanlışlıkla yiyiverdim.
Bu çelik mi? Çelik diye mi geçiyor? Ne?
Aynen.
Çelik değil mi? Çelik bardaklardan almış Musa.
Ne oldu oğlum?
Geçen Adana'ya gitmişti.
Sığmıştı.
İçtin mi? Tamam koy hadi buraya.
Suyu götürdüğünün farkında bile değilim ki.
Koy oraya tamam.
Bir tane çataları ver.
Alabilirsin. Simit istiyor musun?
Aa, çok sıkışmış. Şunu açsana, ben çok korkuyorum bundan. Çatal ne yapacaksın aşkım?
Yok bu patlamaz. Simit istiyor musun? Tamam. Ay.
Buyurun Musa Beyciğim.
Çok güzel ama bu.
Musa bana bunu internette gösteriyordu sürekli. Alim alim ya boş ver diyordum. Hani ne gerek var zaten biz her gün kampa mı gideceğiz? <laughs>
Derken sabahın köründe pikniğe geldik.
Derken sabah gönderip aynen parka geldik. Biraz daha var içersen.
Bak içimde güzel.
Sonra bu konuşmamızın arkasına...
Bir de güvenli Ahmet Aslan falan alsa.
Ah! Çevirirken elim yandı. Bu konuşmamızın arkasına 2 gün sonra Adana'ya gitti,
Efendim oğlum sakin ol.
Mi?
He?
Decathlon'dan almış.
Elim pis mi?
Yok.
Beni şu salıncakta çok hızlı sallar mısın?
Tamam hadi gel.
Kahvaltı yapmayalım mı biz?
Geliyorum hemen.
Birazdan yap.
Hemen geliyorum.
Oh, sıcacık çay. Tamam, hazırız, kahvaltı yapacağız. Önce soğan mı atılır? Mantar sote, tavuk soteye. Yoksa tavuk mu atılır? Bir tartışma yaşadık aramızda. Ben Ahmet Aslan'ın yemeğini yiyeyim.
Ben şimdi bu mantarlı tavuklu sote.
Heh, sen anlat.
Mantar, tavuk, soğan, biber, kırmızı yeşil.
Ha, bu kadar.
Bu. Ama önce tavuk atılır ki suyunu versin, geri çeksin, sonra soğan atılır.
Soğan. Ben de dedim ki önden dedim soğanları atalım. Kavrulsun, iyice küçülsün.
Ama soğan attıktan sonra tavuğu atsan bu sefer de tavuk suyunu bırakacak.
Ama onun suyuyla da o kavrulur. Bıraksın, gene soğanı ve tavuğu kavurmuş olacak.
Bence saslı olur.
<laughs> Bildiğim bir tartışma yaşadık.
Bence tavuğa suyunu çektirdim ben. Sonra yağ koydum, soğanı attım. Bak.
Ama güzel görünüyor baharatların. Ay dur, buhar oldu.
Görüyor musun?
Baharatlarını ben ayarladım ama biraz daha bence pişmesi lazım.
Mantar, tavuk, evet.
Ha, ben de aslancığıma yemeğini yediriyordum.
Bak eleyim mi size?
Yok elleme aşkım. Ahmet Aslan bugün olması gerektiğinden daha fazla hareketli.
Çok güzel oldu bak.
Çok canım istiyordu bunu, bu yemeği aslında ama bugün bilmiyorum, hiç bir tuhafım yani, midem kötü.
Bak.
Şu yeriz muhtemelen. Güzel görünüyor. Kekik koydum, pul biber koydum, pardon toz biber koydum, tuz koydum, çok az kimyon ve karabiber koydum. Eline sağlık. Yanına da ayran. Pilav yapmayacağız. Musacığım şöyle bir lavaş aldı. Aslında var ya, ev ekmeği alabilirdik ha.
Ya aşağı gitmedik.
Şu lavaşı ısıtırız olmazsa.
Aşağıda var aslında. Hı hı.
Ama bununla ev ekmeği, yufka ekmek çok güzel olur.
Çok güzel oldu.